Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün ee, vlog gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Dışarısını göstereceğim size. Galiba içerisini göstermiştim, hatırlamıyorum. Onu, o videoyu sildim ben. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi size dışarısını gezdireceğiz. Ama şu hızlandırma şeyini bilmiyorum. Yani hızla, hızlandırarak gezdiririm mesela. Ee, her neyse arkadaşlar. Direkt ben şöyle tableti alıyorum ve çıkıyoruz. Parmağım gözükmesin. Evet arkadaşlar. Biraz kazık karanlık gözüküyor şöyle bir hemen. Ee, evet arkadaşlar, burası bizim e, düğün salonu. Tabi yağmur yağacak gibi duruyor hava. Onun için böyle motor arabalarını buraya getirdiler. Her neyse. Şöyle arkadaşlar size e, gösteriyorum. Arkadaşlar bu bizim cami. Bizim tarihi eser cami şöyle. Görüyorsunuz arkada. E, her neyse. Şöyle bir ilerleyelim, ondan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bu bizim Atatürk Atatürk. Şu, şu arkadaşlar. Şu Atatürk'ümüz bizim. Tabii ki gözüküyor mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an yanına gidiyoruz. Ve bakalım, aa dudağımda da çıktı vardı arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Atatürk heykeli. Tabii bunun eskisi vardı, yenilediler bunu. Ee, şurası da bizim muhtarlık. Bakın şurası bizim muhtarlık arkadaşlar. Genelde bizim burada arkadaşlarımız çok çok anılarımız var. Mesela bir anımızdan birine gidiyoruz arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, şu yukarıda beyaz bir şey var, aslında o poşet. Şu tepemdeki tepemde. Tepemdeki arkadaşlar şu poşet. Neyse, onu göstermek istedim. Arkadaşlar tam üç yıldan beri var o. Bizim Emran diye bir arkadaşımız var. Onun da kanalını link de vereceğim. Emirhan Ulusoy zaten. Bakarsınız. Ee, tabii o da ilk videosunu Çağdaş'la çekmiş. Çağdaş. En sevdiğim arkadaşım Çağdaş. Ha, en sevdiğim arkadaşım yok. Yani. Ee, her neyse arkadaşlar. Şimdi size Leon'umu tanıtmaya sıra geldi. Leon gel oğlum, gel gel gel. Evet arkadaşlar. Bu da benim Leon'um. Aşkım ne haber? Leon yapma oğlum. Bak bak seni çekiyorum bak. <laughs> Evet arkadaşlar, Leon yüzünü göstermek istemiyor tam. Başarayım sonu. Ee, Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.